Selam arkadaşlar, bir RC devresi sorusuyla devam ediyoruz. T eşittir 0 anında anahtar A konumundan B konumuna alınıyor ve bizden kapasitör geriliminin zamana bağlı ifadesi isteniyor. Bu noktada T eşittir 0 anından önce ve 0 anından sonraki incelemeleri yapmamız bekleniyor. T küçüktür 0 için diyorum. Şöyle aynı zamanda T büyüktür 0 için iki ayrı inceleme yapacağım. Öncelikle T küçüktür 0 anı için devre bu halde. Bunu tekrar bir çizmeye çalışalım. Çizmek zorunda değiliz ama kolaylık olsun diye çizelim. Şöyle burada 24 voltluk bir gerilim kaynağım var. Hızlı bir şekilde çizmeye çalışacağım. Şurası 3 kilo ohm, 5 kilo ohmluk paralel bir direnç değeri var. Şöyle. Sonra burada bir kapasitör gerilimi var. Daha doğrusu bir kapasite var. Şurası kapasitör 0.5 milifarad artı eksi VT diyorum. Ve buraya VT yazıyorum. Tekrar şuna geçiyorum arkadaşlar. Buranın gerilimi 24 volt. Aslında öncelikle bulmam gerekenleri de yazabilirim. Şöyle V sıfırdan önceki gerilimi bulmam gerekiyor. Bu da T eşittir 0 andan önceki gerilim değerine tekabül ediyor. V sonsuzu bulmam gerekiyor. Bu da yeterince uzun süre beklersem T eşittir 0 andan sonra o değere tekabül ediyor yani. Daha sonra buradaki tau değerini bulmam gerekiyor. Bu da RC çarpımına eşit. Şimdi buranın gerilimi 24 volt. Ben kapasitör üzerindeki gerilimi bulmak istiyorum. Ama burada varsaydığım şey şu: T eşittir 0 andan önce yeterince uzun süre beklemiş oldu. Dolayısıyla buradaki kapasitör açık devre oluyor. Yani burayı devreden çıkartabilirim. Şurası açık devre oluyor. Şöyle. Aynı zamanda buradaki VT gerilimi yani kapasitör gerilimi halen geçerli. Şuraya VCT yazalım ya da VT yazalım. Aynı şeye tekabül ediyor zaten. Benim bu noktadaki gerilimi bulmam gerekiyor esasında. Burası 24 voltsa burada bir gerilim bölücü olduğunu görebiliyorum. Şöyle. Dolayısıyla VT gerilimi ne olur? Eşittir. Daha doğrusu VT gerilimi demek doğru olmaz. V0 gerilimi diyelim. Çünkü sıfırdan önceki gerilim değerine bakıyoruz esasında. Buradaki VT gerilimi biraz daha zamana bağlı bir denklem. V0 eşittir 24 çarpı 5 kilo ohm. Çünkü burada 5 kilo ohm üzerine düşen gerilimden bahsediyorum. Ki 5 kilo ohm üzerine düşen gerilim aynı zamanda buradaki kapasitör gerilimine eşit olacak. Bölü 3 kilo ohm artı 5 kilo ohm diyorum. Bunun cevabı da ne olacaktır? 24 çarpı 5 bölü 8'den burası 15 volt olacaktır. Buraya geliyorum, 15 volt yazıyorum. Dolayısıyla bu noktada V0'ın değeri ne oluyor? Şöyle 15 volt. Şimdi V sonsuzdaki değeri bulmam gerekiyor. V sonsuzdaki değeri bulmak için de T eşittir 0 anından sonraki incelemeye geçiyorum. Hemen T eşittir 0 anından sonra bu anahtarı buradan buraya alıyorum. Dolayısıyla artık devrenin bu kısmı yok oluyor. Aynen şu devre geliyor karşıma. Şöyle kapasitör var. Daha sonra burada 4 kilo ohmluk bir direnç var. Burada da 30 voltluk bir gerilim kaynağı var. Hemen burayı yazıyorum. Şurası 30 volt. Şurası da artı eksi V kapasitör gerilimi. Aynı zamanda buradaki sonsuz değerine odaklanıyorum. Şimdi burada yeterince uzun süre beklersem buradaki kapasitör gerilimi ile buradaki kaynak gerilimi birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla burada VC sonsuz neye eşit olur? 30 volt değerine eşit olur. Özetle buradan akım geçmediği için burası açık devre oluyor. Dolayısıyla direnç üzerine de bir gerilim düşümü olmuyor. Buradaki bütün gerilim kapasitör üzerinde birikiyor. Dolayısıyla VC sonsuzun değeri 30 volt oluyor. Şimdi burada RC'yi de bulmamız gerekiyor ama RC bulurken de T büyüktür 0 kısmını inceliyoruz. T büyüktür 0 kısmı için eşdeğer direnç bulmak istiyorsam şöyle yapıyorum. Burayı kopyalayabilirim ya da aynısını çizebilirim.
Burayı çiziyorum. Şöyle. Burada bir kapasitör var. Aynı şekilde burada bir direnç vardı. Burada da 30 voltluk bir gerilim kaynağı var. Şöyle 30 volt. Buradaki eşdeğer direnci bulmak istiyorsam kapasitörü kaldırırım ve iki ucu arasında eşdeğer direnç bakmaya çalışırım. Şöyle şurası R equivalent oluyor. Yani eşdeğer direnç. Eşdeğer direnç hesabı yaparken devrede bağımsız bir akım ya da gerilim kaynağı varsa onları kapatıyorum. Gerilim kaynakları için kısa devre yapıyorum. Akım kaynakları içinse açık devre yapıyorum. Dolayısıyla bu noktada burayı hemen kısa devre yapıyorum. Yani buradaki gerilim kaynağını ortadan kaldırıyorum. Burada gördüğüm direnç değeri benim eşdeğer direncim oluyor. Ki buradaki direnç değeri de zaten 4 kilo ohm olduğu için R equivalent yani eşdeğer direnç 4 kilo ohm olacaktır. Burada kapasitörün kapasitansını da biliyorum. Dolayısıyla tau'yu hesaplayabilirim. 4 kilo ohm çarpı 0.5 milifarad'dan burası 2 saniyeye tekabül ediyor. Nihayetinde ben kapasitörün zamana bağlı gerilimini yazabilirim. Burada V sonsuz diyorum. Artı V sonsuz eksi V0 çarpı E üzeri eksi T bölü tau diyorum. Tabi burası V0 eksi V sonsuz olacaktı. Bu noktada V sonsuzun değeri 30 volt artı diyorum. 15 eksi 30'dan burası eksi 15 yapıyor. Şöyle 15 eksi 30 çarpı E üzeri eksi T bölü 2 oluyor burası. Nihai denklemde 30 eksi 15 çarpı E üzeri eksi T bölü 2 oluyor. Burayı deneyebilirsiniz. Mesela T'ye 0 verdiğimde burası 1 olacaktır. Burası 1 olduğunda T eşittir 0 andaki gerilim değeri 15 volt oluyor. T'ye sonsuz verdiğimde buradaki değer 0 oluyor. Dolayısıyla V sonsuz değeri tekrar 30 volt oluyor. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.